La Legionum Supra Terra Britannorum Volat Aquila Legionum Legio Aterna Aterna Victrix Legio Aterna Aterna Victrix
Gidip geliyorum, haberiniz olsun.
Mutluluk.
Legio. Beyler maç buldu. Hasan AFK, ona göre oynayın.
Lan yok, dövelim
Let's go. Let's go. Flashsız B giriyor. Amına koyayım. Gene öleceğim.
Oo ya. Kapıdaki hasar yedi.
Bir daha var. Kapı önü, kapı önü, kapı önü.
Cam geldi. Cam cam. Tamam. Mid var. Geliyor.
Ona da vurdum da canım çok az ya.
Tünel var. Tünel öldü.
Kapı önünde biri. Canım çok az anam.
İki kapı.
Alihan. Oğlum vurun şunu.
Huh, çok stresliydi.
Çal. Çala çala. Hasan düştü bu arada. <laughs>
AWP atayım mı?
Hasan sıçması 2 dakikadan uzun sürer bence. <laughs> AWP parası biriktirmiş. <laughs>
<laughs> Bıçak atınca zengin oldum.
Beni vuracak adam önünde geziyor bıçakla. Sallamayla geziyor ya. Gel çal keke çal yapak.
AWP atayım mı? Hayırlı bir iş için kullanak mı?
Gel gel bana dön, bana dön. Çal keke çal.
<laughs>
<laughs> Şu. Evet arkadaşlar Hasan geldi.
AWP yolladım.
İnternet adı da az önce.
<laughs> Sensiz el aldık kanka.
Ne demek istiyorsun yani bana? Varlığın gereksiz mi diyorsun bana?
Yani onu kim dedi biliyor musun?
Tunga demiş.
Kim?
Kim diyecek?
<laughs> Nasıl biliyor?
Ben adam bunu tanırım. Aynı yerde mekten var. Kök. Hem de Tunga'nın mekteni.
Teşekkürler.
Hey!
B geçen bir tane.
Aa derim.
Yardım.
Hala bir.
Bak öleceğim, ağlayacağım.
Bir tane daha geçti. Geçmedi.
Ha, kapı.
Cam.
Gir artık. Bloklamazsan sevinirim. Teşekkür ederim.
Aldım burada. Kurdum.
Biriyle üstten baksak.
Kapı geliyor galiba.
Bir eğil, eğil oraya Hasan.
Ah.
İki tane geliyor.
Geliyorlar.
Bir lan. <laughs> Bir daha geliyor, bir daha geliyor.
Kapı yakın.
Adam bacaklarına bacaklarına sıktı.
Kapı var kapı.
Hız hız. Helalsiniz oğlum.
Evet.
Benim de ama. Neden mektenime göz koydun? He? Neden? Küstüm işte oynamıyorum. Ah bombayı da al. Al ulan. Almıyorum.
Ha.
Bomba almadık. Ah
B kaç?
Gitmiyorum lan.
Bir diye gördüm.
B açıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, B açıldı.
50 vurdum.
Canım az ama. Sonradan geçmiş midir bilmiyorum.
B açtıysa niye B'nin içinde değil?
Arka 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 ben buradan giderim.
Long girdiler, long girdiler.
Anan.
Aa, adam CT'deymiş ya.
Ya ağzına ya. Ulan kör mermiye öldük. Şaka gibi. Öbürü de orada. Anan. Sopa.
Tunga nereye düştün Tunga? <laughs>
Cehenneme düştü adam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Bayağı al kaç kanka. Al kaç. Al kaç. Aha. Adam CT'de.
Alırsın aslında.
Ha bir tane mi?
He.
Hiç bakmadım ya.
Ya yürü yürü yürü. Şş.
AWP olabilir. Bilemiyorum.
Almıştır o.
CT'deydi, oraya bakıyordur. Aga ben de adam <laughs> sandım.
Tam adamdan
Kaç saniye var lan? 23. Kapıyı kesiyor var ya. Vay orospu çocuğu. 9 mermi. Mermi bitti.
Vurma. Uyma abi uyma.
Tek atar, çok yaklaşma ki. Maga.
Aman koyayım.
demeye gelmedi.
Şom ağzını sikeyim kanka.
Oğlum adam AWP'li, o da üstüne koşuyor. Ben ne yapayım?
Tek atar dedin. Adam tek attı. Hiç mermi bir kere bile sıkmadı. Gitti sıktı mermi tek yedi.
Yok lan, sıktı ondan önce.
Sus cenabet.
Şimdi bir longumuz olur mu?
Hadi B'ye gidelim. Long mu hadi.
Yok, gelen olmadı. Ben gitmiyorum arkadaşlar.
Ben neyim? Ben orospu muyum kanka? Adam değil miyim ben?
Oğlum 50 metre arkadan geliyorsunuz. Ben ne yapayım? Ananı.
Lan ip kesiyormuş. Taciz ediyorsanız girişeyim.
Ben buraya girdim ama. Neden girdim? CT var bence.
Benim bir canım var. Bence bana güvenmeyin bombada.
Ay 60 vurdum. Alt tünel geliyor. 60 vurdum. Evet.
Adam mid açılmış.
Arkada varmış.
Alt tünel var, alt tünel. Canı az, alt tünel.
Bence bekle lan.
Adam ping.
Benim bekim değil mi?
Adam pingle vuruyor ya.
Canı 15 sonuncunun.
Kapı önü sanırım, dikkat.
Tabanca kullandılar.
Lan kur kur. Nereye gidiyorsun bombayla?
Oğlum kur lan, değil. Bombayı da dışarı düşürecek <laughs> şimdi.
Gel.
İkisinin de pingi var.
Ben de yapayım. Ben o yüzden can 15'te şunu tutuyorum kanka.
<laughs> Elinde bombayla bek. O mal A'ya gitti. Ya da save'liyor mu? CT'ye bakar ya.
Ben kaçıyorum kanka.
AFK bile olabilir.
Hiç umurumda olmaz.
Sala.
Hiç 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 umurumda olmaz.
Lan patlayacak. Patlayacak.
Geç.
Aha. Oh, shit.
Here we go again.
Param vardı ya.
Bak şimdi bak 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 geliyor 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 bak
Oha. O ne biçim bir
Eyvallah.
bak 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 hop.
drop.
Bir geçti.
Adamla
İkiyi görmedim.
2 geçti. 3 geçti.
Üç geçti. Hoş.
Bu el.
o da yanıcı attı ya long'taki.
Biz de yakalım.
O bombaymış lan, el bombası.
Ya alt tünel, alt tünel, alt tünel. Alt tünel, alt tünel. Alt tünel var ona göre.
Belki kar.
Mid de var.
Çok yanlış yere kurmuş olabilirim.
Gel gel gel. Bizim içinde adam yoktur değil mi?
Yok yok.
Deneyelim, tarayalım.
Long yedi, long yedi. Lan kötü.
Ya yanıcı atıyordum. Hep bana denk geliyor bunlar ya.
Yok yok.
Bir canım var.
Short short.
Ya oğlum bu nasıl vurdu?
Lan bir canım var ya. Oğlum çözer lan. Çözüyor, çözüyor.
Kaç oğlum kaç, nereye gidiyor?
Ha çözüyor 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 çözüyor.
Oraya kim kurdu oğlum?
Aa, demek ki bir canla da bir şeyler yapılabiliyormuş.
<laughs>
Alihan şom ağzını sikeyim. <laughs> Dedi ki çok kötü yere vuruyorum dedi.
Oo bu B tamam. Oğuzhan nerede? Puh arkadayım.
Git lan. Bu da öldürecek beni arıyor.
Silah almayı unuttuk. Aa. Bak yine Galil çektim yanlışlıkla.
Bak.
Bombayı al bombayı.
Flash attım. Anam bomba geldi.
No.
Körüm amına koyayım körüm. Allahu Akbar.
Abi girme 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 girme.
Oha, iki kar var. Ben buradan A giderim.
3 kişi var, 3 kişi.
Oğuzhan seni adam zannet.
Kanka bir
Abi,
Biri CT
baktım.
abi.
3 3 ise ben A girerim.
A gir B lan 3 kişi gelmiş köpek herif.
Döndüm vallahi Oğuzhan'ı taradım.
Benim canım bak. Aynen.
Hiç de
Ben longa yapıştırıyorum bunu.
Geliyor, tünel geliyor.
ya AP yok işte.
Olsun.
Ali seni vuracak oradan, değiştirelim. Alt tünel ikisi de.
Aa,
İki tane iki city
O 2 CT var. 2 CT.
Sensin.
var, biri alt tünel.
City geliyor Tunga. İki tane.
Bence bir daha var short.
50 canı var. 50 canı var onun.
Helalsin.
Adem.
Ha M4 alsana deli.
M4'ü niye almıyor?
Ha o keleş varmış.
Lan şimdi bir
Risk alıp gittim, keleş çıktı, mutluyum.
al hediyem sana.
Kanka, kanka keleş atan mı ya? Ahmet abi keleş atar ya. Hadi be.
Attım attım.
Eyvallah.
He? Aferin size.
Aferin. Bir longumuz var ya.
Flash atıyorum Tunga.
Ben de attım.
Atamadım.
Yanlış söyledim.
O canım kurtardım.
Bir tane var. Bir.
Bit mi var ne?
Gel.
Pit var. Öldü.
Pit mi?
Ha, şey pit diyorum. Site vardı ya.
<laughs> Verdiğin infoyu.
Yeter oğlum. Kaç tane bomba?
Lan ne?
Smoke smoke.
Oğlum. Yani
<laughs>
Lan önüme ceset düştü.
benim yanımdaki kimdi?
Bendim.
Allah razı olsun.
Önüme ceset düştü ya.
<laughs>
Çok rezil bir girişimiz oldu. <laughs>
Ya, bunun kaydını istiyorum.
Adamı tarıyorum, adam koşa koşa Tunga'ya gitti.
Bunun kaydını alacağım.
Dur dur ben bu yayını sallarım YouTube'a da.
Sen daha videoya edit olarak koyacağım bunu.
Ben için kanka.
Edit olarak.
Ha.
Arada kaynamasını istemiyorum yani. Adam almış mesela P90'ı üstüme sıkıyor. Bütün şarjörü. Arkadan adam öldüremiyor. Elinde AWP var. Bakıyorum adama ben öldürsün diye.
Ha, adama şimdi 85 vurdum yani, ne yapayım?
<laughs>
Öldü mü? Bana ne 85 vurmuş?
Kapı yakın ha. Mid kapı yakın.
Benim adama ne yapayım ben şimdi?
Ya A dolu ya.
Lan geliyor geliyor. Burada burada.
Bomba yakala. Alt tünel var.
CT var. CT var.
Alt tünel var.
Bana ne canım? B girdi geri.
Ben 20
Dön dön.
Körüm. CT geliyor.
Hemen kapıda. B kapı.
Geldi.
Ya flash sandım.
Neyse. E koyduk.
Eko muyduk?
Dunuz.
Hangi eko?
Ben aldım. Ben almadım.
<laughs>
<laughs> Hangi eko kanka?
Koydun falan.
Bir ölür silahını çalarım.
Bu nasıl sis lan bir de?
Oğuzhan bak şimdi keklik geldi. Yapışacak, iyi izle.
Lan.
O kadar mide bir şey attınız. Girin bari oğlum.
Ben girmem önden ha.
Taktik bunların hepsi. Ve <laughs> adam burada. Şükür ama iki tane kafa attım. Keleş var.
Ya bitti.
Karda. Flashlıyorum.
Nasıl beşerdin Oğuzhan onu?
Yansın işte, oraya attım. Aa, o da bana attı kanka.
O nasıl beni vurdu o? Adam yukarı
2 A var. 2,
Ananı.
bakarken kafama <laughs> hadi. Aha. Geldi.
kaç kaç kaç. Sola gir, sola gir, sola gir. Gir sola. Lan Oğuzhan.
Tünel geliyor.
Pencere, pencere.
Oğlum nasıl ölmedi lan? 80 vurdum. Tüneldekine 80 vurdum.
Tünel var.
Tünel 80.
Pencere de girecek.
Tünel geldi.
Tünel 80. Helalsin.
Ama Oğuzhan sen 40 yılın taktiğini verdim bak. Herkese vermem onu.
Böyle şu ikisinin şu an aldığı el, yemin ediyorum Subutay'ın <laughs> Rus ordusunun yenişi gibiydi. Adam aşağı dönünce öbürü camdan çıkıyor. <laughs> Niye atlamıyor ya?
Bir mid kesiyor.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Bir B geçti, bir mid kesiyordu.
Ne? Ne?
AWP'si var.
Ne? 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 Ne?
Adam gelmiş long.
Şimdi Bunga öldü.
Long.
Sen bir öl.
Siz long gidin,
Açtık mı longu?
Öncelikle.
ben çıkmayacağım. Biri side'da. Short olabilir.
Araba.
Sıkıyorum ben bu adama. Bu adam niye benden hasar yemiyor? 3 eldir.
Gel lan.
<laughs> Gitme gitme oraya. <laughs>
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler. Bir de gitmeyin lan.
Sen ne yapıyorsun burada?
Canım az arkanızdan gelirse diye.
<laughs> O da araya çekmiş oturdu.
Bak şuradan gelir beni vurur şimdi.
Aslında ben yokum diye.
Giderek seni mi öptü o?
Hey ya.
<laughs>
Tekrar A mı dönseydik?
Dönebiliriz aslında. Alt tünelden mide mi patlasa?
Süre kalmadı. Tamam.
Aha.
Mitte mitte.
Flash atıyorum koş.
Hadi.
Attım.
Yani
Olmadı abi.
Hayır.
Başaramadım.
Hayır.
ne olacak?
O. <laughs>
Silahı save'leyeceğim de.
Kanka sen orayı sevdin. Sen orayı bayağı sevdin.
Sıçıyorum buraya. Geliyoruz.
Geliyor geldi.
Geldi.
<laughs> Geliyor. Oğlum 0 lira verdi lan, 100 dolarım vardı geçen elde.
Silah sevlemenin bedeli kanka.
Oha 1650 dolarım var. Ne alsam?
Oo bir deagle gider.
Taktik oynamamız lazım.
Taktik maktik yok. Bam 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 kardeşim. Bak şimdi.
Bir de rahat flash çektim.
Tunga Reis nasıl açıyor? Bak bak. Bak. Ben Tunga'nın peşindeyim.
Bak bak.
O şom ağzını açmasaydım iyiydi.
Başladı.
Pink girdi yani şuna bak. Ne açmayı yürüyemiyorum bile.
Kapı arkasıymış be Tunga.
Anyone ha?
Git git A git. B'de adam var.
Tunga Başkan'ın izindeyim kardeşim ben. Her
Araba.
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 Yerim
Adamsın. Atma atma bombayı da. Short atarsın sonra.
millet öldü. O Tunga'nın izindeyim dedim.
Niye?
Pink girdi amına koy.
Kanka short'a sis atabilir miyim?
Geldi çünkü.
CT mi?
Hı.
Rampa yakın olabilir.
Short bakmıyorum.
Short bakın lan.
Long gelecek.
Kendi geldi.
Piramit de short'a dönüyordu. Diğeri de CT'de.
Diğer long gelecek. İnanıyorum şu an. Kendime inandım long geleceğine.
Vallahi long gelip ikiniz de oyacak.
Şey
Short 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 girdi.
Geldi.
Short girdi.
Short girdi.
Ali sen bakma, sen bakma. Sen City'ye bak abi. Tunga alır onu. Biri City'de biri short'ta. Tamam aldık.
short döndü tamam.
City'deki salak niye şey attı lan? Ateş attı.
Belki kafana AWP düşerdi be.
Hı. Hani hademe şeyi vardır. Bize o geçer işte.
<laughs> Onu da ilk Mua'dan duydum ben ha.
Abi şey atsana bombayı.
Geçen yok. Geçen yok.
Bombayı atsana bombayı.
Geçen yok. Geçen yok. Geçen yok.
Oğuzhan saldık önden bu kanka.
Geçti bile.
Tamam geçtiyse girmiyorum.
Yürü Oğuzhan.
Yok girmiyorum kanka.
Oğlum bir girdi diyorlar.
<laughs>
Bir geçti diyorlar.
Flashladım içeri.
Kapı.
Hadi gidelim, hadi gidelim. <chuckles>
Bir kişi var. Boş be. Boş boş.
Gel gel gel. Gelme gel.
Değil.
Ya o Hasan'ı dinleme Hasan'ı.
Ya
O abi.
bir boş bir.
Boş ama.
<chuckles> Aa doğru be, boş adam bitti.
Atın şunu ya.
B'nin kapısının içeri değil adam sonuçta boş.
Şşş. Şşş. Şşş.
Kanka çok zorlama bence. Gerilim müziği açsam mı?
Arkamda.
Orada.
Ne oldu?
O ne lan?
<laughs> Tamam, bir alacağını aldın kanka, git AWP var.
Girme girme.
E git.
Abi be.
Ona
Kaşındı kanka, kendi kaşındı. Gaza geldi.
adam havada vurdu. Havada vurdu beni. Lan hayır.
<laughs>
Ben bunun yaşanacağını biliyordum abi. Bir kişi basmadı lan.
AWP gitti ya kanka. Biraz ondan öyle.
Ben bunun olacağını hep biliyorum lan. Bir kişi bassın lan. Bir kişi bassın lan.
<laughs> Olur.
Geçen de böyle yaptılar. Son dakika biri vermesi atılıyordum. Bu sefer de tamamını erdirdik. Elinize götünüze <laughs> sağlık ya.
Şeyde kanka.
<chuckles>
Adam
Ah, ne tuttu.
neyse bakalım. Ben bunu YouTube'a atarım ama.
<chuckles>
<laughs>
Hadi oyunu çeviriyorsun.
Yarım da olsa güzel oynadık ya.